Sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle önemli bir çalışma için burada bulunuyorum. Akut bir yayındır. Yani takip eden olursa tamamen tesadüfen takip etmiş olacaktır. Burada ne yaptık? Özellikle insan kaynaklarının işine yarayacak çok önemli bir çalışma yaptık. E, nedir bu? Personel takip kartı. Nedir burada? Personel takip kartı dediğimizde görüldüğü gibi adı, soyadı, telefon numarası, TC'si, kan grubu, görevi, adresi. Şurada iki kez görevini yazmışız. Buna bir bakalım. Görevi. Bunu değiştirebiliriz arkadaşlar. Hemen değiştirelim. Ne olsun bu? Yönetici olsun. Yöneticisi. Yöneticisi. Şimdi bakalım yönetici şurada 12. sıradaymış. Burada yönetici kaçıncı sırada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. sırada. İleride anlatacağım ben size bunu. 13 dediğimizde evet. Gördüğünüz gibi yönetici Sultan. Şimdi nedir bu çalışma? Hakikaten kolay bir çalışma değil. Şuraya baktığınızda da uzun bir formülü burada bulunuyor. Aynı şekilde buraya baktığınızda şurada özellikle şurada bakın arkadaşlar. Bu nereden besleniyor? Bakın indis personel listesine git diyor. Tara orayı. Oradan eğer diyor. H3 vesaire vesaire. Ben bugün niye karşınızdayım? Bunun eğitimi arkadaşlar daha önce de ilan ettiğim gibi 12 Haziran'da saat 20'de, 8'de, akşam 8'de personel kartı ile ilgili nasıl yapılır, ne işimize yarar bunu ben size aktaracağım ama önden size bilgi vermek istedim. Şuraya bakıldığında buraya girdiğiniz verilerden işte personelin no, ismi, soy ismi, e-mail, TC, telefon numarası, acil telefon numarası, kan grubu, ev adresi, kronik rahatsızlığı var mı yok mu neyse, kullandığı ilaçlar, görevi, yöneticisi, maaşı, girişi, çıkışı ve bu ad soyadı başka yerde kullanıyoruz, birleştiriyoruz. Buradan besleniyor. Örnek veriyorum şurada Recep Yatan arkadaşımızın, bakın Recep Yatan arkadaşımızın burada şurada da zorunlu bir alan olsun. Kendi üzerinden gideyim. Bakın Gökhan Gürsoy'u seçtiğimizde telefon numarası, TC'si, kan grubu, şu anki bulunduğu görevi, çalışmış olduğu, yaşamış olduğu adres ve yöneticisi bulunuyor. İşte aldığı maaş, giriş tarihi, halen çalışıyor, günlük ücret vesaire. Ya bunların tamam ileride ise puantaj kısmına bakacağız. O bir sonraki eğitimimizde puantajlarla ilgili olacak. Rahat olun. Ben de bunun eğitimi uzun süre alıyor, bakıyor. Akşamları çalışıyorum. Sonra kendim yapmaya çalışıyorum. Hakim olduktan sonra sizin karşınıza çıkıyorum. Bazı yerde aksaklıklar olabilir. Ama dediğim gibi en sonunda dosya yaşayan canlı bir dosya olarak karşınızda bulunuyor. Şuraya girdiğimiz bir örnek verelim. Gökhan Gürsoy. Örneğin ne diyelim? Ne değişsin? Kan grubu değişemez. Pozisyon değişsin. Ya da Yönetici de değişsin. Yönetici bir bakalım. Yöneticisini Hasbi yapalım. Hasbi. Hatta Menteş diyelim. Kulakları çınlasın. Bizim Samsun'un Hasbi Menteşoğlu'nun. Evet. Arkadaşlar bakın Hasbi Menteş diye değişti. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Önce çok zorlandım yaparken. Burada da görüldüğü gibi maaş, toplam maaş. Bunu buraya da yazabiliriz. Toplam maaşını boş bırakmışım. Dolayısıyla tekrar ediyorum. 12 Haziran Çarşamba günü saat 20'de personel kartı ile ilgili çalışmamız yapılacağız. Nasıl olur, ne değildir, ne değil, neler bize kazandırır. Burada da yönergesi var. Gerçekten de uzun bir yönergesi var. Algoritma, yönerge, ben biraz algoritma diyorum, biraz yönerge ama aslında doğrusu yönergesi var. Şurada görüldüğü gibi. Üzerinde bu eğitimi aldıktan sonra siz kendi personel kartınızı rahat olun, kendiniz yapabileceksiniz. Buradan emin olabilirsiniz. Hatta daha da ileri gidip daha güzellerini yapacağınızdan hiçbir şüphem yok. Ama dediğim gibi Excel'i eşittir 2 çarpı 2 bölü 8 olarak düşünüyoruz. Ben de öyle düşünüyordum. Ama 2005'ten beri Excel ile ilgili gerçekten de ne tür yenilikleri varsa hemen hepsini yakından takip ediyorum. Yaklaşık kaç yapıyor? 19 yıldır bunun üzerinde çalışıyorum. Haliyle bir tık daha iyiyim açıkçası. Ama sizden aklınıza gelen başka şeyler varsa onu yapabiliriz. İlerleyen zamanlarda neyi vereceğiz? Ben şimdi buradan tekrarlayayım. 29 Mayıs saat 20'de dashboard eğitimini vereceğiz. Buradan kağıttan okuyorum özellikle. 5 Haziran'da aylık takvim çalışmasını yaptık. Onun eğitimini vereceğiz. 12 Haziran'da personel kartı ile ilgili çalışmamızı aktaracağım. 19 Haziran'da Pivot Table'ın ana hatlarının özetini nasıl daha pratik yapılabilir anlatacağım. Nihayetinde 26 Haziran'da ise grafiklendirme ve yapılan grafiğin PowerPoint'e eş zamanlı çalışmasını. Bunlar sizin işinize yarayacak konular olduğunu düşünüyorum. Dashboard zaten bir yöneticinin kendi dashboard'unu yaparsa harika bir şey. Aylık takvim, hatta daha sonraki bir sonraki şeyimizde ise yıllık takvim olacak. 1000 yıllık bir takvim yaptık. Onun nasıl yapıldığını ama nerede kullanacağını siz karar vereceksiniz açıkçası. Burada görüldüğü gibi bu tamamen sizin inisiyatifinizde. Bakın burada personel numarasına göre de çalışıyor. Şuraya 1 dediğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi 1 numaralı personeli. Tabii ben kendimi 1 numaraya aldığım için böyle gözüküyor. 2 dediğimizde 2 Ali Kılıç, 3 özür, şu yanlış yere yazdık. 3 dediğimizde işte Veli, 4 Selami, 5 Recep, 6 Şaban, 7 Cemal, 8 Süreyya, 9 yok. Çünkü 9 boş arkadaşlar. Bakın 9 boş. Tamam mı? Örnek veriyorum. Buraya da 9'a bir şey ekleyelim. Bakalım ne çıkacak oradan. Tamam. Efendim söyleyeyim. Kemalettin diyelim. Kemalettin Subaşı. Subaşı diyelim. Bakalım ne çıkacak. Efendim söyleyeyim. Kan grubunu bilmiyoruz. Biliyoruz. Hadi bilelim. Rahatsız oldu. Nasıl bilmiyorsun kan grubunu? Çalışalım diye Excel rahatsız oldu arkadaşlar. Şuradan da şu numarayı çekelim. Numaraları değişsin. Birer artsın. Peki. Nerede otursun bu? Tunceli olsun. Bunda da demans olsun. İlaç bilinmiyor. Söylemedi giderken. Kızdı bize ayrıldığı için. Efendim söyleyeyim. Boşta gezer. Yöneticisi dağların ağası diyelim. Yani free. Efendim söyleyeyim. Maaşı da 1001 lira olsun. Giriş tarihi bu. Emekli. Evet. Oldu. Bakalım. 9. sıradaki arkadaşımız. Evet. Gördünüz mü? Kemalettin Subaşı. Telefon numarası. Kan grubu boşta gezer. Tunceli. Dağların ağası. Aldığı maaş 1001 lira. Aylık günlük saat ücreti 1000 lira vesaire gibi böyle devam ediyor. Harika bir şey. Yaptığınızda çok seveceksiniz. Mutlaka çok geliştireceksiniz. Eminim. Dolayısıyla eğer ben de personel kartı eğitimi almak istiyorum diyor iseniz 12 Haziran saat 20'de sizleri Mümessil Akademi YouTube kanalımıza bekliyorum.